Evet arkadaşlar, ikinci dereceden denklem sistemleri ve eşitsizliğin ikinci kısmına geldik. Başlıyoruz birinci sorumuzla. Evet arkadaşlar, burada yine yok etme olmuyor. Yerine koymak da çok zor. Acaba taraf tarafa topladığımızda tam kare mi olacak? Bir şöyle toplasak taraf tarafa x kare eksi sekiz x artı y kare artı altı y eşittir eksi yirmi beş. Şimdi tam kare yapalım arkadaşlar. Yani bunun x x, sekizinde dört dört, buraya on altı lazım. on altı ekledik eşitliğin her tarafına. Şuraya da ekledik, unutmuyoruz. Şurası da y kare y y, altı olması için de üç üç, toplamı altı çarpımı dokuz, o zaman buraya da dokuz ekledik. Şimdi burası x eksi dördün tam karesi, burası y artı üçün tam karesi. Burası ne oldu? dokuz, yirmi beş, eksi yirmi beş götürdü sıfır. Heh, iki ta-, tam kare ifadenin toplamı sıfırsa içleri sıfırdır. Başka türlü olmaz. Buradan dört, buradan eksi üç. Çarpımı da eksi on iki arkadaşlar. Geçtik bu soruyu. Evet arkadaşlar, burada, burada ne yapabiliriz? Bakın burada y kareyi yalnız bırakırsak, aşağıda y kare bir tane değil mi? Tamam. Y kareyi yalnız bırakırsak x artı dört. Şurada yerine yazıyorum. Eksi iki ile çarparak. Eksi iki x eksi sekiz olur. Yerine yazdık. Yerine koymadan çıktı bu soru. beş x artı sekiz sıfır. Buradan x kare artı üç x sıfır oldu. X parantezini alırsak buradan sıfıra eksi üç arkadaşlar. Şimdi sıfırı yerine koyarsak nerede yerine koyacağız? Y kare x artı dört. Biz bunu kullanmıştık. Şurada sıfırı yerine yazarsak y kare dört. O zaman y iki ya da eksi iki. Peki eksi üçü yerine koyarsak y kare eşit x artı dörtte y kare eşittir bir. Buradan da eksi bir artı bir. Peki o zaman kökümüz sıfıra iki, sıfıra eksi iki. Şurada var. Sonra biz ne koyduk? Eksi üçü koyduk. bir ve eksi bir bulduk. Cevap Adana oldu. Geçtik bu soruyu. Geldik buraya arkadaşlar. Bir tarafı sıfırlayacağız demiştik. Yalnız burada ortak parantezi alsak bakalım. Aynen. Bak sağ tarafta da var değil mi? Bunu arkadaşlar parantez olarak olduğu gibi şöyle geçelim. sıfır kalsın. X artı bir parantezinde x kare eksi bir. Buradan eksi bir. Buradan bire eksi bir. Bakın eksi birden kaç tane bulduk? iki tane bulduk. Yani çift sayıda. Çift sayıda o zaman bu kök ne oldu? Çift sayıda bulduğumuz çift katlıdır demiştik. O zaman eksi bir, bir, eşitlik yok. Bakın çift katlı iki tane. Bu normal kök. Denklem işareti artı, eksi, eksi. Sıfırdan küçük yerler şuraları istiyor bakın. E bakarsak eksi sonsuzdan bire kadar. Ancak arada bir boşluk kim? Eksi bir. Eksi biri çıkaracağız. O da Denizli'de var arkadaşlar. Geçtik bu soruyu. Evet arkadaşlar, gene mutlak değerli bir ifade var. Yine tek başınaysa bunun kökü çift katlı kök arkadaşlar. iki diyeceğiz. Bu x kare sıfırdan, bu da çift katlı kök. Bunların hepsi çift. Aşağıda sekiz, bu da çift katlı kök. O zaman bunların hepsi çift katlı kök. sıfır, iki, sekiz. Yani hepsi böyle. Sadece paydayı yapanı boş yapacağız. Şunlar dolu. Artı zaten. Artı, artı. Bizden sıfırdan küçük yeri istiyor. Var mı? Sıfırdan küçük eksi bir yer var mı? Yok. Sıfırdan küçük alamıyoruz. Yani şu yok arkadaşlar. Ama eşitliği koyduğunuz zaman, yani sıfıra eşit olan x var mı? Burada var. Kim bunlar? Sıfırla iki. Yani Denizli. İki tane eleman var. Başka eleman yok bunu sıfırlayan. Geçtik. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Burada aşağıda ne yaparız? Şuradan sıfır zaten. x bir diyelim. Aşağıda bin dokuz yüz doksan dokuzun parantezini alırsak bir eksi x kalmaz mı? Şu ifadeyi inceliyoruz. Buradan kökümüz diğeri bir. Buradan arkadaşlar bakın gene ne gelecek? sıfır kalır gelecek. Kaç tane var? bin dokuz yüz doksan dokuz tane. E yukarıda da bir tane buldum. Etti mi sana iki bin tane? O zaman bu sıfır ne oldu? Bu arkadaşlar ne oldu? Çift katlı oldu. O halde tablomuzu yapıyoruz. sıfıra bir. Tanımsızlıktan almıyoruz. Geçi bir de tanımsız yapıyor. Artı ile başlıyoruz. Artı ile bakalım bu artı. Burada en büyük iki bin eksi. Eksi ile başlıyoruz arkadaşlar. Denklem işaretini belirledik. Eksi, artı, artı. Şimdi sıfırdan küçük dediği yer şurası. Eşitliğini sağlayan, yani birden sonsuz çözüm kümesi bu. En küçük iki tam sayının çarpımı, yani iki ile üç var değil mi? Buradan. Bunların da çarpımı ne olur? iki çarpı üç altı olur arkadaşlar. Geçtik beşinci soruda. altıncı soruya geldik. Evet, yine tek tek ayıracağız arkadaşlar. Kökleri bulacağız. Birincisinde arkadaşlar şuradan bir.
Çift katlı mı? bin iki tane var çift katlı. Şu an çift katlı mı? Bakalım devamında neler geliyor. Şu arkadaşlar bu normal kök. Bunun içine bakalım. X x eksi yedi eksi birden x yedi ya da bir. Bakın üstünde ne var? Şimdi fark ettim. iki mi? Her bunlar da çift katlı. Çift katlı arkadaşlar. Bunlar da çift katlı. Her birinden çünkü ikişer tane var. O zaman arkadaşlar tablomuzu yapacak olursak sıfır, bir, yedi. Şimdi tanımsızlık bir ve yedi tanımsız alamıyoruz. Bunlar çift katlıydı. sıfır dahil oluyor normal köklü. Denklemin işaretine bakıyoruz. Artı, artı, artı. O zaman artı, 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 eksi. Sıfırdan küçük olan tek yer burası arkadaşlar. Yani eksi, sonsuz, sıfır dahil. Bu bizim çözüm kümemiz. Soru ne? Kaç tane doğal sayı var? Buradan bir tek sıfır var arkadaşlar. Gerisi negatif. Yani bir tane diyeceğiz. Cevap Bursa, geçtik. Yedinci soru arkadaşlar. Burada bunun kökü yok arkadaşlar. X kare eşit bir şeyin karesi eksi olmaz. Reel kökü yok. Bunun arkadaşlar iki üzeri x'i sıfırlayan bir sayı gene yok. Peki bunun durumu ne? Bu pozitif davranır. iki üzeri x üst değer, bu da pozitif. X yerine ne yazarsanız yazın pozitif davranır. Mutlak değer bir tane değil mi? Tek tek arkadaşlar x eşittir yedi çift katlı kök. Çift katlı. X kare eksi on altı o zaten biliyoruz. Bu dört veya eksi dört. Bunlar normal kök. Şimdi geldik. Eksi dört, dört, yedi. yedi tam zaten eşitlik yok. Çift katlıydı. iki tane attık. İşaretimiz hep artı. Artı artı aynen artı artı eksi artı. Sıfırdan küçük dediği yer eksi dört ile dört arası arkadaşlar. Onlar da kim? Eksi üç, eksi iki, nokta nokta iki, üç. üç, altı, yedi tane var. Cevap Denizli, geçtik arkadaşlar. Geldik köklü ifadeli soru arkadaşlar. Köklü ifadeli soruda <clears throat> şöyle arkadaşlar. Önce her tarafın karesi alınarak bir tablo bulunur, bir eşitsizlik bulunur. Daha sonra köklü ifade. Arkadaşlar bunun derecesi iki n, yani derecesi çift ise arkadaşlar içindeki ifade sıfırdan büyük eşit. Bunu en son inceleyeceğiz. Belki bulacağımız tablodaki sınırlar hepsi değişebilir bile. Önce her tarafın karesini alarak bakalım ne çıkıyor. X eksi bir, dokuz eksi altı x artı x kare. Attık bunları bu tarafa. X kare eksi yedi x artı on. X x eksi beş eksi iki. Köklerimiz ikiye beş artı eksi artı.
Bizden pozitif yerler şu anda buraları istiyor. Peki köklü ifadeye ayrıyeten bakacağız dedik. Köklü ifade bizde x eksi bir. O zaman bu x eksi bir büyük eşit sıfır ise x birden büyük eşit olmalı. O zaman x birden büyük eşit olacak. Şimdi ben o zaman yalnız aynı zamanda iki, ikiden de küçük olacak. Bakın şöyle deneyebilirsiniz. bir verirsek sıfır, bir verirsek iki sağlıyor. iki verirsek bir oluyor. iki verirsek bir, bakın iki sağlamıyor. bir sağladığı için dahil ettim. iki sağlamıyor. üç versen sıfır, o hiç sağlamıyor. Demek ki ikiden sonrası sağlamıyor. Kesiyoruz burada arkadaşlar. Bunda cevabı ne oluyor o zaman? Edirne. Bakın en son bulduğumuzu şu bakın. Bu arada bunlar boş. En son bu bulduğumuzda bir de yukarıda ne bulduk arkadaşlar? X birden büyük, yani bir dahil sonsuz. Bu iki tane eşitsizliği için iki tane çözüm kümesini kesiştireceğiz. Kesiştirdiğimizde cevap geliyor. Geçtik bu soruyu. Evet arkadaşlar, burada bakın mutlak değer beş, yedi. Ona en son bakacağız. beş, yedi. Bakın mutlak değer çift katlıydı. yedi normal kök. İşaretimiz artı. Mutlağın için eksi olduğuna bakmayın. Çift fonksiyondur. Zaten her şey her negatif artı diye çıkıyor arkadaşlar. Grafiğinde de gösterdim. Artı, eksi, eksi. Şimdi sıfırdan küçük yerler arkadaşlar buralar. Sağlayan yerler buralar. Bir de neye bakacaktık en son? Köklü ifadeye arkadaşlar. Sıfırdan büyük eşit, x büyük eşit üç. X'in üçten büyük eşit. O zaman üçten başlayacağız arkadaşlar. Önce nereye kadar geleceğiz? beşe kadar. Peki beşten sonrası sağlar mı? Mesela sekiz. Gerçi bize tam sayılar kümesini deneyelim. üç versek sağlar. Yukarılar hep pozitif zaten. Gerçi üç verince sıfır eşitlik yok değil mi? O zaman üçü dahil etmiyoruz. üç alanları çizebiliriz. dört sağlıyor o zaman. beş sıfır yapıyor, sağla, alamayacağız. Peki yediden sonrakilere bakalım. sekiz versek sekiz de arkadaşlar sağlamıyor. altı gerçi sekiz sağlamıyor. beş ile yedi arasında. Aslında şunu şöyle yazsak daha rahat olur arkadaşlar. üç ile yedi arası eksi şu daha şık bir gösterim oldu. Şimdi buna göre bakalım. üç eşitlikten dolayı alamıyoruz. dört, beşi de alamadık. altı, dört ile altı o zaman başka sağlayan yok. Cevap Ceyhan, geçtik arkadaşlar.
Onuncu soru. Ne demiş arkadaşlar? Daima sağlandığına göre. Daima varsa yine ne yapacağız? Delta küçük sıfır ama önce eksi biri sağa atacağız. M artı bir x kareye bir taraf sıfırlanmalı. Onu hep söylüyoruz. Artı bir sıfır. Delta küçük sıfır. B kare eksi dört A C. Bunu da arkadaşlar şöyle dörtler sadeleşir. M artı bir parantezini alsak daha hızlı olur. Uğraşmayalım. Buradan m artı bir, buradan eksi bir gelir. Ben biraz burayı kısaltıyorum. Siz karelerini açarak gidebilirsiniz. Bakın bunun kökleri eksi bire sıfır. Tabloyu yaparsak eksi bire sıfır boş zaten. Artı eksi artı. Bizden buraları istiyor arkadaşlar. Şimdi buraya kadar tamamız. Şimdi kök olmayacak dedik. Daima pozitif olacaksa o zaman katsayımız da pozitif olmalı her zaman. M büyük eksi bir. Şimdi buraya göre bakarsak eksi birden büyük. Pardon, şurada küçük bir hatamız olmuş. Eşitsizliğin yönünü şurada nedense değiştirmişiz. Düzeltelim. Şöyle gidiyordu arkadaşlar. Heh, bu önemi şu. Heh, eksi bir, sıfır, artı, bunlar boş zaten. Eksi artı şurası. Yani eksi bir ile sıfır arası. Burada da eksi birden büyük dedik. Eksi bir ile sıfır arası o zaman cevabımız. Geçtik bu soruya arkadaşlar. Evet, burada yine ilk bir tarafı sıfırlıyoruz. Eşitsizlik sistemi. Birinci eşitsizliğim diyorum. Bunu bu tarafa attık arkadaşlar. Düzenlersek x kare eksi iki x eksi üç bölü iki. Köklerini birazdan bulacağız. İkinci eşitsizliğimizde de eksi x'i bu tarafa attım. Şöyle. Bu da x kare eksi üç x artı iki bölü x oldu. Şimdi köklerini bulalım. Şuradan bir sıfır var. Eksi iki eksi birden ikiye bir var. Bunun kökleri arkadaşlar eksi üç artı birden üç ve eksi bir var. Şimdi yerleştiriyoruz tablomuzda. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, buradan beş tane. En küçük eksi bir, sonra sıfır, sonra bir, iki, üç. Şimdi ikiye ayırdık. Sistemde ikiye ayırıyorduk arkadaşlar. bir ve ikiye ayrı ayrı inceliyorduk. Birincinin kökleri üç ve eksi bir demişiz. Boş mu bunlar? Boş.
İkincinin kökleri sıfır, iki, bir. Bunlar da boş. Birincinin işareti artı. Eksi, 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 artı. İkincinin işareti o da artı, artı, eksi, artı, eksi, eksi. Köklerde işaret değiştirmeyi unutmak yok. Birincisinde pozitif yerler şurası. İkincisinde negatif yerler. Alt alta kesişen şurası oldu arkadaşlar. Eksi bir ve sonsuz. Eksi sonsuz, eksi bir. Yani cevabımız Ceyhan oldu. Geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine fx'in köklerine bakıyoruz. Bakın fonksiyon burada ne olmuş? Bakın artı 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 işaret değişmiş bak. O zaman bu bir. Nasıl kök? İşaret değişimi yok. Çift katlı. Ben bunu anlamadım ya da göremem ya da aklıma gelmez diyorsan şunu yapacaksın. Grafiğin x eksenine teğet olduğu nokta çift katlı kök olarak alabilirsiniz. Eksi üçte teğetlik yok. Normal kök. Şuraya bakıyoruz. X, x, eksi dört, eksi bir. Buradan dört ve bir. Bakın çift kat bozuldu. Çift katlıydı. Buradan bir tane geldi bakın. Ne oldu? Çift kat artık bozuldu. Köklerimiz eksi üç, bir, dört. Eşitlik var. Şunlar tanımsızlık yapıyor. Bu dolu arkadaşlar. İşaretimize bakalım. Şimdi fonksiyon işareti dört burada bir yerde arkadaşlar. Artıyla gelip başlıyor. Burası zaten artı. O zaman artıyla başlıyoruz. Eksi, artı, eksi. Sıfırdan küçük olan yerler buralar arkadaşlar. O zaman ne olacak? Neyi soruyor gerçi bize? X doğal sayıları mı? Burada doğal sayı yok. Buradan arkadaşlar iki ile üç. O da bize beşi verecek. Cevap Ceyhan, geçtik. Evet arkadaşlar. Birincinin kökü şuradan eksi b bölü a. Şunun kökü arkadaşlar b bölü c. Şimdi başka kök yok. Aşağıdakiler kökü aşağıdan kök gelmiyor. Şimdi eksi b bölü a mı öne yazacağız? B bölü c mi? Onu da buradan anlayacağız. Bakın b bölü a negatif, eksi varsa bu pozitif. Bu kök pozitif oldu. B bölü C. B pozitif, C negatif. Bu negatif oldu. Bunu nereden anlıyoruz? Şuradan. Bunu bize bu yüzden vermiş. O zaman B bölü C eksi B bölü A buraya boş olacak. Şimdi denklemin işaretine gelelim.
A, A var arkadaşlar. Bakın aşağıda A negatif, bu negatif, negatifi negatifi bölümü pozitif. Burada C, aşağıda B var. Bakın aşağıda en büyük sayı B çünkü. X olmayabilir ama B var. Artı eksi oranı eksi, o zaman eksiyle başlıyoruz. Eksi artı eksi sıfırdan büyük yer burası. Yani B bölü C eksi B bölü A kapalı. Yani Adana geçtik bu soruda arkadaşlar. Evet. Mutlak değerli aşağıda da var. Ancak buna tabloya gerek yok. Arkadaşlar bakın sıfırdan küçük yer istiyor. Burası daima pozitif. Ne verirsen ver. E o zaman bunu sıfırdan küçük yapacak yer sadece buranın ne olmasıyla mümkün? Negatif olması ile mümkün. Tablo yapmaya gerek yok. Şöyle yapacağım. Yani bunun negatif olduğu yerlerde bu negatif olur. Sıfıra eşitlik olmaz, tanımsızlık o zaten. Attık bunu bu tarafa. Mutlak değerde küçük olduğunda bir eksili bir artılı yapıyorduk. Her tarafa dokuz ekledik. Her tarafı ikiye bölersek üç ile altı arasında bulduk. X tam sayıları kaç tanedir diyor gerçi. X tam sayıları dört, beş, altıyı alamıyoruz. Bir de ne var arkadaşlar? E, sıfır eşitlik var mı? Var. O zaman bunun içini sıfır yapanını da alacağız. Sıfır eşitlikten dolayı. O zaman iki de geldi. üç tane diyeceğiz. Geçtik bu soruyu da. Bir sonraki soruya bakalım. on beşinci soru. on beşinci soruda ne demiş arkadaşlar? Yine fonksiyon ancak bu iki birim ötelenmiş. X artı iki değil mi? iki birim ötelenmiş. Biz bunu fx'e tekrar geçmek için x eksi iki mi yazarız? Eksi yazınca parantezin içine parantezin içine eksi eksi yazınca arkadaşlar x eksi iki yazacağız ki e, eksi iki parantez içinde olduğu zaman ters düşünüyorduk. iki birim sağa mı ötelenecek? Yani bunun ötelenmiş hali. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Biz bunu anlamadık. Kökler eksi dördü direkt arkadaşlar yaz. Eksi dört artı iki sıfırdan f eksi iki sıfır. Köklerden biri bu. Zaten bak iki birim sağ ötelet oluyor. Eksi iki yaz. F sıfır sıfır. Bakın köklerimiz belli oluyor. Şuraya yazayım kökleri. Fx'in kökleri eksi iki bulduk, sıfır bulduk. Daha devam ediyoruz. sıfır yazarsak f iki sıfır. O zaman iki. Son olarak üç. Ama üç çift katlı. Bakın teğet olmuş. Teğet olmuş. Çift katlı olacak. üçü yazarsak F beş yani kökümüz beş. Ya öteletin ya da bu şekilde yapabilirsiniz. Sorun yok. Sonra arkadaşlar şuradan bakın. Fx'i tamam. Bunda kökü eksi iki, bu da çift katlı. Peki burada biz bir tane eksi iki normal vurduk. O zaman bu çift kat ne oldu? Çift kat arkadaşlar ne oldu? Bozuldu. Sebebi bak burada da bulduğumuz için. O halde şöyle tablo yapacak olursak. sıfır, eksi iki, sıfır, eksi iki, sıfır, iki, beş. Burada beş çift katlı demiştik. İki tane eşitlik varmış. Çift katlı. Bunlar normal kök. Eksi iki bozulduğunu söyledik. Denklemin işareti şimdi beşin sağına bak. beş şurada. Pozitif değerli. E bu da pozitif. O zaman artı ile başlıyoruz. Çift katlı olduğu için artı, eksi, artı, eksi. Sıfırdan küçük olduğu yerler burası. X doğal sayıların toplamı. Doğal sayılar o zaman sıfır ile iki aralığı arkadaşlar dahil. Bir de neyi unutmayacağız? Bak eşitlik var. Sıfır eşitlikten dolayı buradan gelen beşi unutmayacağız. Toplamı da ne olur bunların? sekiz. Geçtik bu soruyu da arkadaşlar. Son sorumuz. Burada arkadaşlar şunun köküne bakalım. Bunun kökü yok gibi. B kare eksi dört A C'den eksi üç. Bunun kökü yok. İşareti pozitif daima. Peki ifadesi her. Ha, her mi oldu? Şimdi sıfırdan küçük olacaksak burası daima pozitif, burası daima negatif olmalı. İşaretimiz eksi. O zaman bunun da kökü yoksa bu iş tamamdır. Yani yine her de delta küçük sıfırı deniyoruz. B kare eksi dört A C küçük sıfır, sekiz M küçük eksi altmış dört, sekize böldük her tarafı. Eksi sekizden küçük eksi sonsuza gider. Cevap Ceyhan. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşürüz.